Ölümlerin en ibretlisi bence peygamberlerin ölümleri. Bakınız bir gün, <clears throat> affedersiniz, Hazreti Musa'nın ölümü, abisi Harun'un ölümü ibretlik. Hazreti Musa'nın abisidir Harun. Harun büyüktür. Bir yaş büyük. Hazreti Harun aleyhisselam uzun yıllar kardeşi, küçük kardeşi Musa peygamber ama Musa büyük peygamber. Abisi Musa'nın veziridir. Kur'an-ı Kerim'de de öyle söylüyor zaten. Hazreti Harun ben abiyim, öyleyse büyük peygamber ben olayım demedi. Bu kitap niye sana geldi de bana gelmedi demedi. Hazreti Musa'ya inan Tevrat'a Hazreti Harun da iman etti. Hazreti Musa ile beraber Harun peygamberimiz de o kitabı insanlara, başta Yahudiler, İsrailoğulları olmak üzere insanlığa Tevrat'ı anlattılar. Hazreti Musa hem nebidir hem rasuldür. Nebi bir kendisine kitap verilmeyen her peygamberdir. Rasul kendine kitap verilen peygamberdir. Harun aleyhisselam nebidir. Kardeşiyle bazen beraber oldular. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam abisine dedi ki, abi dedi, seninle bugün şöyle çıkalım araziye doğru, dağlara doğru. Hazreti Harun, Musa peygamberin hani abi kardeş bir gün yaşayalım ya. Hoşuna gitti. Olur dedi. Ama dedi ne sen ne ben çocuklardan kimseyi almayacağız. İkimiz. Meğer Allah Musa'ya Harun'un öleceğini bildirmiş. Harun öleceği yere gidiyor. Hazreti Musa da ona dedi ki kimse çoluğunu çocuğunu almasın. Abi kardeş gideceğiz. Olur mu? Olur dedi. Beraberce yola çıktılar. Yolda ilerlerken böyle bülbüllerin, kanarya gibi güzel sesli kuşların cıvıl cıvıl ötüştüğü bir yere geldiler. Orada mis gibi bir koku. Çok insana huzur veren bir ses. Hazreti Harun dedi ki ya Musa, nasıl olsa bir yerde mola vereceğiz değil mi? Biraz dinleneceğiz. Öyle araba yok, uçak yok. Yürüyerek gidiyorlar. Ya şurada bir mola verelim, bura ne kadar ferah bir yer dedi. İnsanın içini huzur veriyor. İnsan öleceği yere çağrılır.
Kesinlikle insan öleceği yer bellidir. Can nerede alınacak? Allah onu biliyordur. Hazreti Harun da tam öleceği yere gelmiş. Harun aleyhisselam bu mis gibi koku, cıvıl cıvıl ötüşen kuşları görünce bir ağacın dibine oturdu, Allah'ı zikretmeye başladı. Peygamber ne yapacak? Saz çalacak, türkü söyleyecek değil haşa. Peygamber sonuçta. Peygamberlerin eğlencesi bile zikirdir yani. Hazreti Harun Allah'ı zikrederken şöyle başını göğe bir kaldırdı ki büyükçe bir çınar ağacı veya başka bir ağaç, her neyse. Bir ağaç. Ama ağaç koskoca. Gökleri kaplamış. Ağacın üstünde böyle bir ortası boş, muazzam bir ev var. Bembeyaz bir ev. Allah Allah dedi. Allah Allah. Musa dedi, şu benim gördüğümü sen de görüyor musun? Hazreti Musa baktı. Evet dedi, görüyorum. Bembeyaz, çok güzel bir ev var. Ya bu ev kimin acaba dedi. Bu ev neyin nesi? Hazreti Musa dedi ki çık bak dedi. Nasıl çıkacağım ki? Sen çık dedi. Yürü. Allah seni yürütecek dedi. Hazreti Harun tabi kardeşinin büyük peygamber olduğunu biliyor ya. Allah ona Cebrail'le vahiy bildiriyor. O ne diyorsa itaat ediyor. Peygamberler itaat edilsin diye gönderilmiştir. Peygamber peygambere itaat ediyor. Niye? Musa peygamberin makamı daha büyük. Hazreti Harun yürümeye başladı. Hakikaten çıkıyor yukarı doğru. Çıktı. Dedi ki Musa anamın oğlu sen de gel dedi. Bura muazzam bir yer dedi. Harika bir yer, hayal edemezsin. Senin de görmeni istiyorum dedi. Hazreti Musa abisinin öleceğini biliyor ya orada. Son arzusunu kırmamak için iyi geleyim abi dedi. O da çıktı. Hazreti Musa aleyhisselam da çıktı, eve girdiler. Evin her bir odasından insanın aklını başından alan çok güzel kokular, çok harika böyle bülbül sesleri, huzur veren bir şey. Hazreti Harun bir odaya girdi, yatak odası. Yatak odasında ama kimse yok. Harika bir döşek, yatak var. O yatağı görünce dedi ki, Musa dedi, yolumuz nereye gidiyor bilmiyorum ama kardeş, ben yoruldum dedi. Ben senden de bir yaş büyüğüm biliyorsun. Müsaaden olursa dedi, şuraya biraz uzanayım mı dedi.
Hazreti Musa vaktin geldiğini anladı. Abi dedi, ben senin dedi hiçbir arzunu dedi hiç reddeder miyim? Hazreti Harun yatağın üstüne şöyle oturdu, bir uzandı. Dedi ki Musa burada mısın? Buradayım abi dedi. Musa dedi bu yatak muazzam bir şey ya dedi. Ne olur dedi. Ne olur sen de şu gel yanıma bir otursana dedi. Hazreti Musa abi dedi, ben senin hiçbir arzunu reddeder miyim? Hele ki son arzunu dedi. Hele ki son arzunu deyince anladı ki ölecek. Hazreti Harun dedi ki, demek dedi beni kandırdın hemi dedi. Buraya benim ölümüm için getirdin hemi beni dedi. Hazreti Musa aleyhisselam, Allah'ın emri değil mi abi dedi. Her gelen kul Rabbine dönmeyecek mi? Ey abi, ben Allah'ın emrettiğinden başka bir şey yapmadım dedi. Yani ben seni keyfimden buraya öldürmeye getirmedim. Senin vaden burada doldu ve Allah senin canını burada aldıracak. Ben sadece Allah'ın emrettiği gibi seninle buraya yol arkadaşlığı ettim. Sen dağ başında yalnız da ölebilirdin. Değil mi? Yola çıkardın, kalp krizi geçirir adam, ölür yani. Allah korusun. Hepimizi Allah ölümün de hayırlısını versin. Rabbim hayatın da hayırlısını ve şereflisini versin. Hazreti Harun o uzandığı yerde Allah ruhunu kabzettirdi Azrail aleyhisselama. Öldü Harun. Harun aleyhisselamı o ağacın dibine gömdü Hazreti Musa. Musa aleyhisselam kardeşini gömüp yalnız dönünce dedi ki oğulları, Harun'un oğulları, amca babamla gittiniz, yalnız döndünüz. Babamla beraber gittin. Babamla ilgili bize hayırlı bir haber ver dediler. Babanız dünyadan daha hayırlı bir yere gitti dedi. Yani bu dünyada yaşadığından daha hayırlı bir yere göçtü dedi. Ağlaşmaya başladılar. Öldü öyle mi dediler. Evet dedi. Demek dedi benim babamı öldürmek için götürdün ha dedi. İsrailoğullarından bir topluluk Musa abisini de öldürdü diye yalan uydurdular. Ve Harun'un çocuklarını Musa peygambere karşı kışkırttılar.
Daha önceki programlarımızdan ve kendi peygamberler tarihinden bilgisi olanlar hatırlayacak ki Musa peygamber 16-17 yaşında gençken de bir adam öldürmüştü. Kaza ile bir kavgayı ayırıyordu. Kavgayı ayırırken sen şöyle git, sen şöyle git diye iteklerken şu adamı ittiğinde adam düştü ve adam öldü. Hazreti Musa'nın çocukluğunda böyle bir cinayet olayı var kaza ile ama. Onun için Hazreti Musa memleketi terk etti, Mısır'ı. Ve Hazreti Musa Şuayb peygamberin kızıyla Ürdün topraklarında Medyen'de o vesileyle evlendi. O cinayet korkusundan kaçtı. Mısırlı Kıptiler, Hazreti Musa İsrailoğullarındandır. İsrailoğulları da aşağılık bir varlık olarak görülüyordu o zamanki Mısır'da. Ve halbuki Allah katında kardeşlerim hiçbir Allah'ın yarattığı kul diğerinden daha alçak ya da daha üstün değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.